Teşkilat dizisi ülkesi için kendi hayatlarından vazgeçip yer altına inen vatan sevdalıların hikayesini ekrana getiriyor. Yayınlandığı günden itibaren aldığı yüksek reytinglerle adından söz ettiren Teşkilat dizisi oyuncuları kimlerdir? Sevgili ve eşleri kimdir? Gelin bu videomuzda izleyelim. Yorumlarda dizi hakkındaki görüşlerinizi ve en yakıştırdığınız çifti yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. En son Afili Aşk'ta izlediğimiz Çağlar Ertuğrul, bin dokuz yüz seksen yedi İzmir doğumlu olup Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunudur. Çağlar Ertuğrul'un üç yıldır birlikte olduğu kostüm asistanı Kayla Manukyan'dan geçtiğimiz aylarda ayrıldığı hakkında haberler çıkmıştı. Daha önce farklı dizilerde Çağlar Ertuğrul ile birlikte oynayan Deniz Baysal, Teşkilat'ta da Zehra karakterine hayat veriyor. Deniz Baysal iki bin on dokuz yılında Kolpa grubunun solisti Barış Yurtçu ile dünya evine girdi. Ceren karakterine hayat veren Ezgi Eyüboğlu bin dokuz yüz seksen sekiz Ankara doğumlu olup Bahçeşehir Üniversitesi mezunudur. Eyüboğlu Kaan Yıldırım'dan iki bin on dokuz yılında boşanmıştır. Şimdilerde ise Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ile birliktedir. Tuncer Salman bin dokuz yüz altmış beş yılında Uşak'ta doğmuştur. Bilinen bir sevgilisi yoktur. bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Mesut Akusta Mete rolüyle bugünlerde karşımızda. Akusta iki bin on altı yılında Şafak Özbir ile evlenmiştir. Ezgi Şenler son olarak Çatı Katı Aşk'ta oynadı. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu Ezgi Şenler'in bilinen bir sevgilisi yoktur.
Bizimkilerin Ali'si Atilay Uluışık kırk iki yaşında ve bir kız çocuk babası. Bir kez evlilik yapan Atilay Uluışık iki bin sekiz yılında İpek Aydın ile evlendi. iki bin on iki yılında ise boşandı. bin dokuz yüz doksan altı Ankara doğumlu Eneshan Nalbant son olarak Sevdim Seni Bir Kere dizisinde rol almıştı. Sevgilisi bulunmamaktadır. Nihat Altınkaya bin dokuz yüz yetmiş dokuz Karabük doğumlu. iki bin on iki Survivor yarışmasında birinci olan Nihat Altınkaya, İmre Altınkaya ile iki bin on yılında evlenmiş olup iki çocuğu vardır. Mehmet Usta'yı Bez Bebek dizisindeki rolü meşhur etmişti. Usta'nın bilinen bir sevgilisi yoktur. otuz dört yaşındaki oyuncumuz Ahmet Uğursay, uzun yıllardır birlikte olduğu Ezgi Züleyha Say ile evlidir. Serdar Yeğin bin dokuz yüz seksen Bursa doğumludur. Bilinen bir sevgilisi yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.